Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte Prestonun yani Pet Simulator serisinin yapımcısının yeni oyunu olan Pets Go'yu oynayacağız. Bu oyunun mantığı anladığım kadarıyla abi R N G oyunlarının petlerle birleşmiş versiyonu gibi düşünebiliriz. Altta gibi sadece bir tane butonumuz var. Roll butonuymuş. Tıkladığım zaman göre bir yumurta geldi ve açmamızı istiyor abi. Bu ne şimdi? Aha. Random bir şekilde şu an ilk şeyimizi açtık ve kedi geldi abi. Üco geldi. Hoş geldin Üco. <laughs> Ve gibi arkamıza takıldı. Şimdi açık olmak gerekirse oyunla alakalı çok fazla bilgi bilmiyorum. Sadece R N G mantığında olduğunu biliyorum ve hep birlikte ilk bakış yapacağız. O zaman hızlı hızlı açmaya devam edelim abi. Bakalım bu sefer ne geliyor ve bu sefer de beşte birlik bir şey geldi. Güzel abi. Yavaş yavaş daha şanslı şeyler gelmeye başladı. Bakın burada en şanslı neler çıkacak. Siz oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Burada yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. En baştan söyleyeyim. Eğer bu video çok güzel bir ilgi gelirse abi bir sonraki videoda binlerce Robux harcayacağız. Ve yeni butonlar gelmeye başladı. Upgrade butonu diye bir şey geldi ve buradan abi coin upgrade alabiliyoruz. Bu ne ya böyle? Aa, aa, upgrade. Oo, tamam güzel. Burada upgrade yapabileceğimiz bir şey var. dokuz tane pet açmamızı istiyormuş abi. Okey, hızlı hızlı açalım o zaman, hiç lafı uzatmadan ve yirmi dörtte bir ihtimalle ayıcık geldi. Güzel abi. Şu an bütün amacımız daha da fazla açmak. Bu ne abi? Aa, şansımızı ikiye katlayacağımız bir e, Game Pass var. Ve burada abi toplam üç Game Pass varmış. Bugün büyük ihtimalle sadece bu iki yüz yetmiş beş Robux'luk Game Pass alacağız. Eğer dediğim gibi devam ederseniz de abi bu iki Game Pass alıp toplam iki bin Robux'luk bir harcama yapacağız. O zaman şöyle iki yüz yetmiş beş Robux'luk Lucky Game Pass alalım. Daha şanslı olacağız anladığım kadarıyla bunun sayesinde. Bakalım şimdi daha iyi şeyler gelecek mi? Hadi bakalım abi. Ve ilk şanslı şeyimiz de kedi geldi. <laughs> Şaka gibi. Ve fark ettiğiniz gibi abi bunlar gerçekten şu an para da kazanıyoruz bir yandan. Tam olarak neye göre kazanıyoruz bilmiyorum ama güzel paralar da geliyor abi. O zaman hemen şöyle birazcık clicker açayım ve hızlı hızlı açalım bakalım neler gelecek abi. Şu an en iyi olarak abi sanırsam ayıcık geldi. Evet. Bakalım devam hızlı hızlı. Oo, flamingo seksende bir çok güzel abi. Ve iki yüz yetmiş beşte bir goldfish geldi abi. Şey, Japon balığı mı diyecektim? Bu ne be, ne oluyor? Aha. Aa çarp. Aa ne oldu be? İki katına çıktı paralarım abi. Dur bakayım hemen şimdi buradan açtığımız zaman artık tıklamamız gerekiyor ya abi. Mesela beş kez tıklayınca yumurta açılıyor. Artık bir tane tık daha az atacakmışız bunun sayesinde. Ve hatta daha da iyi bir upgrade aldık. Bunun sayesinde artık tıklamayı sadece bir taneye düşürdük. Çok güzel abi. Bir sürü upgrade mantığı var anladığım kadarıyla. Mesela bak görüyor musun? Bir tane tıkladım ve direkt olarak açtı abi. Böylece daha hızlı açacağız yani kısacası. Ve sanırsam az önceki şey sayesinde artık daha mı fazla para kazanıyoruz abi bilmiyorum. Güzel. Sağdaki görevler anladığım kadarıyla çok önemli. O direkt olarak bizim para çarpanımızı arttırıyormuş. Güzel bu arada. Oyun yani bilmiyorum. R N G oyunu zaten çoğunu genellikle seviyorum. Ve bu da fena durmuyor gibi ve upgrade sayesinde bayağı garip gruba şeyler eklemişler ve aa tamam yüz ellide bir bir şey çıktı abi, çok iyi. Mesela şu an direkt abi direkt açabileceğimiz bir upgrade varmış ve ooo çok güzel şeyler var, tamam. Şu an mesela direkt tıkladığım zaman görme direkt açıyor abi. Artık hiçbir animasyon girmiyor. Direkt abi tıklayınca açılıyor. Şimdi birazdan da abi otomatik açma alacağız mesela. Güzel bak, bunları bedava bir şey yapmaları gerçekten ilginç abi. Çok fazla Preston'dan bekleyeceğiniz hareketler değil yani açıkçası bunlar. <laughs> Hala burada yeni petler çıkmaya başlıyor abi. Adamların o kadar çok pet şeyi var ki baksana hala yüzde bir ihtimalle falan güzel güzel yeni petler çıkıyor. Ve sanırsam bununla birlikte yeni görevimizi de yaptık ve artık abi para çarpanımız ikiden dörde çıkacak sanırsam, değil mi? Ya tam olarak bunun mantığı anladım. Sanırsam anladığım kadarıyla ama direkt olarak bizim para kazanmamız artıyormuş abi. Güzel. Hemen şöyle bakalım ne alabiliriz diye. iki yüz kırk paraya inventory alabilir miyiz? Alalım abi. Bununla petlerimizi görebilecekmişiz ve trade'ler, boost'lar. Oo, bir sürü şey var be. Bildiğin abi Oyunu buradaki upgrade'lerle birlikte açıyoruz. Şaka gibi. Petlerimiz artık buradan görebileceğiz. Görebileceğiz. En iyi petlerimiz buradaymış. yüz doksan bin tane çıkmış bile. <laughs> Vay arkadaş. Aa bu ne be? yüz x multiplayer verdi abi. E, bir tane butona tıklamamı istedi abi benden ve şu an yüz x şansla açıyoruz ve ne geldi? iki bin yüz ellide bir bir kedi geldi abi. bin iki yüz para kazandık. Çok iyi be. Baksana abi bir sürü. Şimdi otomatik rol alalım ilk önce abi, tamam mı? Otomatik rol bence çok önemli. Ondan sonra trading var. Earn X P to level up reward coins. Aa, abi çok önemli şeyler var ya. Daha hızlı roller var. Abi iki yüz beş tane şu an upgrade varmış, şaka gibi. Abi ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ee, şu level atlamayı atacağım abi sanırsam, tamamdır. Ve aa bak bundan sonra daha bir şey gelmedi abi sanırsam. Yok geldi. He, artık bunun içinde de devam edebiliyoruz. Çok garipmiş upgrade sistemi. Ama çok sevdim abi. Burada millet nasıl hoverboard'a biniyor ya? Ben de bineceğim. Galiba onda upgrade'de falan açılıyor abi. Okey. O zaman ben şimdi rol açıyorum abi. Ve otorolde artık açtığımız zaman tamamdır. Artık bu kendi kendine abi komple açacak anladığım kadarıyla, tamam çok güzel. Hiç uğraşmayacağız ve farklı gibi abi. Alttan şu an level de atlamaya başladık artık yeni upgrade'imiz sayesinde. Bir şey diyeyim mi? Yani harbiden adamlar helal olsun. Ne yapıyor ediyor abi. R N G oyunlarının bile baya garip bir versiyonu yapmışlar. Böyle upgrade sistemi sayesinde bir sürü garip gruba olaylar var. Bakalım bugün ne kadar ilerleyebileceğiz. Ve maymun çıktı, güzel. <laughs> Ve aslan çıktı, çok güzel abi. Bin güce sahip. Daha doğrusu binde bir ihtimal diyelim buna. Baksana o kadar çok level atladım ki aslan gelince. <laughs> Ve yedi, yedi, yetmiş binde bir mi? Ne? Abi çok iyi. Bir şey değil mi? Çok iyi. O kadar iyi ki abi direkt burada çıktı. Gördüğünüz gibi chatte yazıyor şu an. Şöyle bir millete bakayım abi, bir şey değil mi? Çok güzel bir şey çıkarttık galiba. Çok iyi abi. Hemen bir buradan çıkalım. Dur bekle. Ay pardon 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 dur. Kafam karıştı. Abi dur. İnanamıyorum. yetmiş binde bir şey çıktı. Şaka gibi çok şanslıyız abi. Şu an serverdaki en iyi çıkan eşeği sanırsam bendeki. Şöyle bir upgrade'e geleceğim abi, tamam mı? Şimdi ne upgrade edelim biliyor musunuz? Şimdi booster'ı alalım abi. Trade'i açalım mı? beş yüz paraymış, açalım. Zaten görme bunlar abi artık kendi içerinden upgrade ediliyor. Yani görme. Yine bir kategori gibi düşünebilirsiniz. Artık bunun içine girip farklı upgrade'lere geçiyoruz. Ne bileyim Trading Plaza'yı bile abi görme upgrade ile açıyoruz. Çok iyi be. Harbiden çok iyiymiş. Şu şansımı arttıran bir şey alacağım. Golden Dice diye bir şey açacağım. Her on turda bir daha şanslı olacakmışız. Daha hızlı otorol varmış. Bunu açalım abi. Mesela bak şansın içinde daha fazla şeyler var ve buradan daha da şans ekleyebiliriz abi. Gerçekten çok fazla şey var. Ne yapacağımı bilemiyorum gerçekten. Mesela burada abi kırılabilecek bir şeyler varmış. Bunları açalım abi hızlı hızlı. Baya garip e, Rainbow Dice muhabbetleri var. Hadi hatta Rainbow Dice da aldım, tamam. Bir de Gold Strike aldım, tamamdır. Artık şans şeyinde bayağı bir ilerledik abi ve daha on beş tane upgrade açabildik. Şaka gibi abi. Şunlara bakar mısın? Her yer upgrade dolu ve ben bunu çok beğendim. Bir şey diyeyim, helal olsun. Vallahi helal olsun abi. Ben açmaya devam ediyorum. Şimdi birazdan bir upgrade alacağım. O upgrade sayesinde önümüzdeki şeyi kapatıp abi etrafta dolaşabiliyormuşuz. Garip bir muhabbet. O zaman hadi bakalım abi açmaya devam. Ve bu sırada görevimiz de bitti. O yüzden artık altı kat para kazanıyoruz. Çok iyi abi. Ve bir görev daha yaptık. Artık dokuz kat para kazanacağız. Çok güzel. Şimdi birazcık paramız birikti abi. İsterseniz bir upgrade yapalım. Ne dersiniz abi? Mesela artık rolleri kapatabiliyor musunuz tam görünmesini ama yapsak mı onu? Dur bakayım. Hangisini alabiliriz ki abi? Boostlar var mesela. Hoverboard'u mesela buradan alıyormuşuz abi. Hoverboard'u alalım hadi bakalım. Ondan sonra bir de abi rolleri gizleyebileceğiz. Yani önümüzde durmayacak sürekli. Eğer herhalde güzel bir şey çıkarsa falan önümüze gelecek sadece anladığım kadarıyla. Mesela şimdi dur bakayım abi. Rolü atıyorum. Ee ben hala görüyorum abi bunları. <laughs> Heh tamamdır, artık kapattım ve sadece görbe yukarıda çıkıyor. Ben de bu sırada abi görbe etraftaki altınları kırabiliyorum. Ve şu an abi oyundan birisi dört yüz yetmiş beş milyonda bir şanslık pet çıkarmış, şaka gibi. Ve aa oyunda mailbox var abi. Ana buradan birbirimize bir şeyler atabiliyoruz sanırsam.
Aynı Pet Simulator'daki mantık anlaşılan abi, güzel. Eğer yani atmak isterseniz NUMACHER sıfır kardeşim. <laughs> Ve iki bin altı yüzlük bir kanguru çıktı, güzel. Hemen bununla abi daha hızlı rol atma alacağım. Çok güzel. Artık daha da hızlı olacağız abi. Ve oo, güzel bak, birazcık şeyler değişti. Ve aha ne oluyor? on üç binde bir, güzel. Çok güzel abi. Çok güzel, mis gibi. Ve görevi de bitirmişiz bu sırada, çok iyi abi. Artık on üç x para kazanacağız. Şöyle abi birazcık da kırılabilen eşyaları güçlendirmek istiyorum. Mesela daha büyük eşya çıkmasını sağlayabiliyormuşuz. Bunları alalım ki abi boş dururken de daha fazla para kazanabilirim. Mesela ben şöyle dışarı çıktığımız zaman gör artık abi daha büyük kutular doğmaya başladı. Bunları artık alıp hem para kazanacağım hem de yukarı pet açacağım. Değil mi? Lütfen bu videoya güzel bilgi vermeyi unutmayın ki abi bir sonraki videoda tam iki bin Robux harcayacağız. Ve gerçekten çok hızlı şekilde gelişeceğimize eminim. Benim asıl merak ettiğim şu an on sekiz tane rol sonra abi Rainbow bir rol atacakmışız. Bakalım o zaman ne gelecek? Hemen birazcık şansımızı o zaman arttıralım, ne dersiniz? Hemen şunları alalım abi. Burada bir sürü şansla alakalı şeyler varmış. Tamam güzel abi, artık çok çok daha iyi şeyler gelecek. Hatta sanırım yumurtamızı değiştirdik abi. Daha farklı bir yumurta açıyoruz galiba. Dur bakayım. Tam gözükmüyor ama galiba öyle bir upgrade almış olabilirim. Artık çok daha iyi şeyler gelecek. Bunu keşke biraz daha önceden alsaymışım. Ve ekran gitti yani, tamam. Ben görev ne oldu dedim ya. <laughs> Görev yapıyormuşuz abi, tamam. Artık on yedi x daha fazla para kazanacağız ve buraya geldi bu arada yumurta. Bu ne be? Burada bir şey yapabiliyor muyum? Dur neyse abi. İlk önce bir rainbow şeyimizi alalım şu an. Son bir rol sonra abi rainbow bir rol atacağız. Bakalım ne geliyor ve hadi. Ne oldu? Bu neydi ya? Hiçbir şey vermedi. Dur bakayım. O pet rainbow mu geldi acaba? Yo. Allah Allah, kazıklandık. Buradaki ne peki abi? Ben bunu anlamadım. Sanırsam daha bir yumurta açıyoruz şu an abi. Bütün yumurtalar burada gözüküyormuş anladığım kadarıyla. O zaman ben hemen şöyle şansımızı arttıracak şeyleri biraz daha arttıralım. Ama bunlar pahalıymış. Bunları maalesef daha arttıramıyormuşum. Şimdi fark ettim. <laughs> Roll item diye bir şey varmış abi. Artık roll attığım zaman item çıkacakmış. Bunlarla da daha fazla boostumuz olacak herhalde. Şurada zaten az önce çıkmıştı bak. Burada birazcık var abi. Bunu zaman şöyle basalım ki daha fazla boostumuz olsun. Cidden bu upgrade mantığını çok sevdim. Yani şimdiden yirmi beş tane upgrade yaptık. Bakalım ne kadar uzun sürecek bunlar bilmiyorum ama levelle alakalı birkaç upgrade yapmak istiyorum abi. Hemen şunları şöyle arttıralım ki daha fazla level kazanabilelim. Hepsinden birazcık birazcık kullanmaya çalışıyorum ki abi lazım olacak çünkü bunlar. Ve bir tane daha görev yapmışız. Güzel, artık yirmi iki falan ya, galiba çarpanımız çok iyi. Ve sekiz bin beş yüzlük bir kedi geldi, güzel. Yanlış söylemesi abi Salih iki buçuk milyonluk bir pet çıkarmış diyeceğim. Evet abi gerçekten de iki buçuk milyonluk bir peti var gördüğünüz gibi. Hemen bir bunu alıp bakalım isterseniz. Al kardeşim ben de sana e, bir tane kedi vereyim. Çok veremem kusura bakma. <laughs> Burada elmaslar var. Elmaslar ne işe yarıyor bilmiyorum ama doksan iki tane olan pet ve daha bu arada Salih çok daha önceden çıkarmıştı. Sadece daha yeni girme fırsatı buldum serverına ve şöyle bir petine bakalım abi. Neredesin bakalım sen? Aha da burada. Hemen şöyle taktığımız zaman gerçekten güzel duruyor. Ama şimdi bu bize tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum abi. Yani bunları kırmamızda mı yardımcı oluyor diyeceğim. Yo. Yani kendimi sanırsam bunu çıkartmadığım sürece abi çok da fazla bir şey yok gibi anladığım kadarıyla. Neyse o zaman iyisi direkt hızlıca verelim. Bize zaten her türlü bu tarz bir pet çıkartacağızdır. Tekrar hediye olarak abi siz Salih'e bir tane daha domuzcuk vereyim. <laughs> Ve elli bin paramız olmuş bu sırada abi. Nereye harcayacak? Hemen şöyle bir bakalım bir. Daha fazla eşya çıkmasını sağlayabiliriz ama ben şansımı arttırmak istiyorum abi. yetmiş beş binde daha iyi bir şey varmış. Ee, hadi şunu mu alsak bilmiyorum gerçekten şu an ya. yetmiş beş bini bekleyelim bence abi. Yeni bir yumurtaya geçeceğiz böylece. Buradan birazcık meyve boost yapacağım çünkü görevim var ve maalesef bunları alamadığım için abi görev yapamıyorum ve hoverboard için niye on sekiz tane şey var abi? Bakar mısın şuna? Sırf sadece hoverboard için abi on sekiz tane upgrade var. İlginç. Ve hemen yeni levelde geçtik. Çok güzel abi. Hızlıca şöyle o zaman paramız da biriktiğine göre abi yeni yumurtamıza da geçebiliriz. Güzel, çok iyi. Artık kedicikli bir yumurtaya geçtik ve bundan çok çok daha iyi şeyler çıkacakmış her türlü. Kırılabilen şeyleri de birazcık upgrade etmek istiyorum. Tamamdır. Zaten çok fazla para kalmadı. Bundan da şans eventi yapalım abi. Tamam, güzel. O zaman isterseniz abi yavaştan bu oyunun ilk bakış videosunun sonuna gelelim. Gerçekten ben oyunu bayağı bir beğendim. Bu kadar güzel olmasını beklemiyorum. Harbiden ya iyiymiş yani, helal olsun valla. Değil mi? Bu oyuna güzel bir ilgi gelirse abi en yakın zamanda bütün Game Pass'ları alıp çok çok ilerleyeceğiz. O yüzden sakın beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Hadi abi Rainbow Roll geliyor. Hadi güzel bir şeyler. dokuz yüz doksan dokuz güzel.